Kadın Girişimcilerin Rotası'na hoş geldiniz. Ben Özlem Dalga. Programda bu hafta organik tarım alanlarını ve ihracatını ve bu ihracata verilen lojistik desteği iki bin yirmi iki yılında konuşacağız. Kiminle konuşacağız? Zeytin Vadi girişiminin kurucusu Ayşe Şerifoğlu bizle birlikte ve aynı zamanda Greenlog Intermodal Lojistik Hizmetleri Yönetici Ortağı Devrim Koray. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Devrim Bey, her zaman olduğu gibi e, girişimcimizle başlayalım sohbette dilerseniz. E, ve e, Ayşe Hanım, sizin öncelikle e, nasıl organik tarıma rotayı kırdığınızı merak ediyoruz.
Ee, şöyle, e, ben gerçekten kendimi çok şanslı bir insan olarak görüyorum. Hep diyorum ki göller, güller ve lavantalar diyarında doğmuşum ama gökyüzünün altındaki en güzel yeryüzünde yaşıyorum diyorum. Ee, biri Isparta, biri Aydın, Kuşadası. Ee, ben çiftçi bir ailenin kızıyım zaten. Ee, daha sonra kırk yıllık bürokrasi yaşamımda tamamen çevre kültürle çalıştım. Emekli olduktan sonra da e, zaten çiftçilikten gelen bir şeyim vardı. E, organik tarımla uğraşmaya başladım ve zeytin tarımıyla uğraşmaya başladım. Tamamen çevre ve kültürle ilgili olan deneyimlerimi emekli olduktan sonra e, agro ekoturizm üzerine yoğunlaştırdım. Kendi e, arazimiz olan Zeytin Vadi'de e, bütün çalışmaları tamamladım. E, proje olarak kendime onu seçtim. Daha sonra ben sağlık turizminde de master yapmıştım bu pandemi döneminde. Sağlık turizminde master yaparken de e, sağlıklı yaşamanın e, yani sadece hasta olduğun zaman bir turizm olmayacağını, sağlıklı yaşamak için de bir turizm şeklinin olduğunu biliyoruz zaten. Onun için Zeytin Vadi'yi kendi e, e, projem çerçevesinde üç dört aşamaya ayırdım. E, tabii e, çok büyük bir alan ve bir anda bunlar olmuyor. E, Birincisi konaklama, ikincisi çiftlik faaliyetleri, üçüncüsü de Doğa ve Kültür Akademisi olarak belirledim. Çiftlik faaliyetlerinde işte gelen turistler tarımla uğraşsın, zeytin toplasın, lavanta toplasın, fıstık çamı toplasın. Doğa Kültür Akademisi'nde çocuklarımız biliyorsunuz özellikle pandemi döneminde tamamen evlere kapandılar. Gerçekten biz daha önce yaptığımız okullarda verdiğimiz çevre kültür eğitimlerinde de çocuklar e, bir e, Tarlaya gittiği zaman ya da bir doğaya çıktığı zaman hangi hayvan, hangi bitki, hangisi flora, hangisi fauna bilmiyorlar. Hı hı. Çocuklarımız böyle bir alanda kendi hem gelsinler, yaşasınlar, hem eğitimlerini alsınlar, hem doğaya, çevreye önem versinler ve bu da e, gelecek nesillere sürdürülebilir bir tarım ve çevre bırakalım diye düşündüm. Çalışmalarımı bu çerçevede genişletiyorum.
Evet, ekoturizm destinasyonu hedeflediğiniz aslında e, turistler arasında da bu turizm, e, ekoturizm yükselen bir değer.
Evet, evet. Şöyle. Evet.
Biraz bunu açın. E, bir de ihracat e, tarafında hangi ülkeleri e, hedefliyorsunuz, onu da duymak isteriz sizden.
Hı hı. Şöyle, ülkemizde genelde biliyorsunuz kitle turizmine yönelik deniz, kum, güneş e, olarak biliniyor turizm ve tamamen ona odaklanmış bir durumdayız. Özellikle de bizim bölgemizde. Halbuki bizim yaşadığımız bölge işte İonya bölgesi, Karya bölgesi on bin yıllardır doğanın, kültürün merkezi olmuş. Bunları biz hiçbir zaman e, ne turistlere ne yaşarken farkına varamıyoruz. Bu turizm şeklinde sorumlu turizm, agroekoturizm, zeytin turizmi. Mesela dünyada zeytin üretiminde Türkiye birinci, zeytinyağı üretiminde üçüncü ama zeytin turizmi diye bir şey yok ülkemizde. Çok fazla yok yani, belki birkaç yerde var. Mesela bizim bölgemizde dünyanın en büyük zeytinyağı müzesi bizim Kuşadası'nda. Onun için ben tamamen agroekoturizm, tarım turizmi ve zeytin turizmine yönelerek bu değerlerimizi ortaya çıkarmak istedim. Bu amaçla başladım. Çocuklar gerçekten biliyorsunuz günümüzde eğitim çok önemli. Hele şimdi pandemi döneminde tamamen dediğim gibi internet ortamında online toplantılar ya da okula gidemiyorlar çocuklar. Özellikle büyük şehirlerimizde hiçbir zaman hani yeşil alanlarımız da çok değil ülkemizde. Onun için çocuklarımızın bu ilkokuldan ya da anaokulundan başlayarak gerçekten doğayla iç içe eğitimleri vermemiz gerekiyor onlara. Hı hı. Biz e, belediyedeyken de e, bu tür eğitimleri veriyorduk Çekül Vakfı'yla beraber. Kentler çocuklarındır diye. İşte götürdüğümüz yerlerde gerçekten hiçbir şeyi tanımıyorlar. Onun için hem öğretmenleri hem eğitim sistemimiz bu tür şeylere önem vermesi lazım. Doğayla iç içe eğitimler olması lazım ya da doğa kampları olması lazım. Yani bunun buna herkesin ulaşılabilir olması gerekiyor. Pandemi döneminde e, Kagider'in düzenlediği tarım kampına katılarak Tarımda Kadın Girişim Üretim ve İşletme Kooperatifini kurduk on bir arkadaşımızla birlikte. E, lojistiğin önemi tabii orada daha fazla ortaya çıkıyor. E, özellikle e, tüketiciye ulaştırmada, ürünlerinizi tüketiciye ulaştırmada zorluk çekiyorsunuz ama lojistik firmalarının bazıları kadın kooperatiflerine veya kadın girişimcilere bazı avantajlar sağlıyor. O da bizim için bir avantajdı.
Yani e, ürünü üret, tüketiciye ulaştırmada maliyetin bir kısmı oradan olduğu için bizim için bir avantaj oldu. O tür şeylerle çalıştık. E, kendi e, ürünlerim hem de Tarımda Kadın Girişim Üretim ve İşletme Kooperatifi'nin ürünleri için gerçekten biraz önce de bahsettiğim gibi çok önemli. Biz e, kendi ortaklarımızın yedi markası var, on bir arkadaşımızın kendi markaları var ve yüzün üzerinde ürünümüz var. Hı hı. Bu açıdan lojistik bizim için önemli ama biz e, Türkiye çapında yedi bölge yedi ürün diye bir projemiz var ve her bölgede kooperatif adına bir ürün geliştirmek istiyoruz ve iki bin yirmi iki yılında da bunun en az üç tanesini gerçekleştirmek istiyoruz. Bizim için böyle bir başlangıç oldu. Umarım daha sonraki aşamada da bunların ihracatıyla ilgili hem lojistik firmalarıyla hem diğer kadın girişimcilerle işbirliği yaparak bunları geliştirmek istiyoruz.
Peki bu ürünler, bu üç ürün ne olacak?
İlkini e, mutlaka e, hem sağlık açısından önemli e, kullanılabilecek ürünler olacak. Bunun ilkini haşhaşla düşündük. Bu sağlık açısından kalp krizinde e, önlenmede çok önemli haşhaş. Onun dışında e, kozmetik sanayinde kullanılıyor. Hı hı. Ve e, tam bir tanıtımı ya da şeyi yapılamamış, e, markalaşması yapılamamış. Bununla başlayacağız. Ondan sonrasını geliştireceğiz. E, taşımacılığın dışında, lojistiğin dışında başka bir destekleri var mı? İşte gümrük işlemleri gibi ya da e, pazar bulma gibi hı hı. E, bir destekleri olabilir mi diye onu bir sorayım dedim.
E, tabii, teşekkürler. Greenlock olarak e, gümrük ve sigorta konusunda bir hani mentorluk olabilir ya da böyle bilgi hani e, paylaşım, bilgi alışverişi olabilir.
Alışveriş olabilir.
Bir de tabii ki de intermodal olarak hani eğer ihtiyacınız olursa her türlü desteği vermeye hazır olduğumuzu söylemek isterim.
Çok teşekkürler.
Evet, e, seyirci sorusuyla devam edelim. Ayşe Hanım, ilk soru size geliyor. E, hem e, ailenize ait tarım alanlarında Isparta'da e, faaliyet gösterdiğinizi söylediniz, hem de Kuşadası'nda. Organik tarım ile yetiştirdiğiniz e, zeytinlerden elde edilen zeytinyağının üretimi açısından ne gibi problemler karşınıza çıkıyor diye sormuş izleyicimiz.
Şöyle e, yani genel anlamdaki problemler organik tarımda da var biliyorsunuz. E, Çünkü organik olarak yetiştirdiğiniz zaman çok farklı bir fiyata satamıyorsunuz. Maliyetler size daha fazla oluyor ama satarken onu çok farklılandırarak şey yapamıyorsunuz. En büyük zorluk orada. Onun dışında da yine işte organik tarım yaparken işte gübreleme, ilaçlama, kısımlarında istediğiniz şeyleri bulamıyorsunuz, ürünleri bulamıyorsunuz. Bir de e, her zaman olduğu gibi bütün tarım sektöründe gerçekten e, nitelikli çalışacak personel bulmakta zorlanıyorsunuz. Bunlar var.
Şimdi organik tarım ürünleri bir tık daha pahalı. Tüketici neden bu organik tarım ürünlerini seçmeli? O, o fiyat farkını gerçekten hak ediyor mu? Biraz da enflasyonun arttığı bir yıl içerisindeyiz. Her şeyin fiyatı iki katına çıktı.
Yani o gerçekten hak ediyor. Şöyle, diğer normal tarımda siz her türlü gübreyi kullanabiliyorsunuz.
Hı hı.
Kimyasal gübreleri kullanıyorsunuz. Belki veriminiz iki kat oluyor ama organik tarımda öyle bir şey olmadığı için gerçekten ilaçsız ve e, kimyasal gübresiz üretim yaptığınız için ya da sulamayı ona göre yaptığınız için, ürün az olduğu için, emek fazla olduğu için organik ürünler biraz daha pahalı oluyor.
Hı hı. Evet.
O, o ve ama bunu bilerek alıyorsunuz ve sağlıklı besleniyorsunuz.
Evet, vücudunuza giren tüketim.
O şekilde düşünmek lazım. Gerçekten e, tarım üreticilerinin, özellikle kadın tarım üreticilerinin örgütlenmesi gerekiyor. Ülkemizde son yıllarda biliyorsunuz kadın kooperatifleri çok kuruldu ama e, bin beş yüzün üzerinde kadın kooperatifi var. E, fakat bunlar az sayıyla ve e, tam ne yapacaklarını bilmeden kuruldukları için bu örgütlenmenin çok önemli olduğuna inanıyorum. Ben, ben e, kadın girişimcilerin ve e, kadın kooperatiflerindeki örgütlenmelerin üretim açısından özellikle e, birbirleriyle örgütlenmeleri ve örgütlü bir şekilde hareket etmelerini istiyorum.